Evet arkadaşlar, bu videoda da TransferWise hesabımızı nasıl bağlarız? Bunu daha önce de anlatmıştım videolarımda ama çok soru geldi. Ee, diyorlar ki bizde siz, sizdeki ekran gibi çıkmıyor, direkt banka seçimi çıkıyor dediler. Ben tekrar PayPal hesabıma girdim. Tekrar baktım, kontrol ettim. Ama bende öyle bir banka seçimi çıkmadı. O yüzden size e, görsel olarak anlatamıyorum ama yorumlara bazı arkadaşlar cevaplamış. E, tekrar ben e, video çekerek anlatmak istedim. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Size tekrar e, PayPal'a TransferWise hesabı nasıl bağlanır onu kısaca özet göstereyim. Ama detaylı olarak izlemek istiyorsanız daha önceki PayPal hesaplı PayPal videolarımı izleyebilirsiniz. İlk önce PayPal'a giriş yaptıktan sonra Wallet tuşuna basıyoruz ve ilerliyoruz. Buradan Wallet tuşuna bastıktan sonra bu ekran çıkıyor. Ee, buradan bazıları diyor e, biz ben e, İngiltere üzerinden anlatıyorum. İnternette de çoğu kişi İngiltere üzerinden anlatıyor. Şimdi İngiltere üzerinden PayPal açtık. Başka bir e, örneğin Almanya Ebay'a da e, giriş yapabilirim, e, bağlayabiliyor muyuz? Evet, bağlayabilirsiniz. Çok önemli değil. Biz sadece örnek olsun diye İngiltere açtık. Yani Türkiye'de yasak olduğu için e, İngiltere üzerinden açtık. Siz isterseniz Ebay Almanya, Ebay e, Avusturya, Ebay e, Polonya falan hepsinde de eBay'ı PayPal'a o pazarlara da bağlayabilirsiniz. Önemli değil. Yani Euro da gelse, dolar da gelse ana prim e, ana döviz birimi pound olduğu için ona dönüştürülüyor. Oradan e, paranızı çekebilirsiniz. Yani çok önemli değil. Örneğin gördüğünüz gibi benim ana para birimim pound ama euro ve dolar da var. Mesela örneğin buraya dolar gelse direkt e, pound'a çevriliyor. Ben de kendi hesabıma oradan çekebiliyorum. Çekebiliyorum. İste, istersem bunu e, euro olarak da e, çevirebilirim. Şuradaki üç noktaya bastıktan sonra e, ana hesabımı euro ya da ana hesabımı dolar yapabilirim. E, ben e, pound olarak durmasını istiyorum. E, neyse bu ekstra bir e, şeydi. Bazı hani e, bazı yorumlarda soru olarak gelmiş. Onun için anlatmak istedim. Hani PayPal'ı pound açsanız bile istediğiniz e, ülkede Ebay e, dropshipping'i yapabilirsiniz. Amerika'da da Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde de ya da farklı eBay'in olduğu farklı pazarlarda da yapabilirsiniz. İlla e, İngiltere'de yapmanıza gerek yok. Evet, şimdi e, TransferWise'ı nasıl bağlayacağız onu tekrar dönelim.
PayPal'a girdikten sonra Wallet tuşuna basıyoruz. Yani cüzdana basıyoruz. Oradan sonra Link'e banka tıkladıktan sonra bu ekran çıkıyor. E, bazı arkadaşlar diyor e, bizde direkt e, banka seçimi çıkıyor diyor. E, bak gördüğünüz gibi ben tekrar e, ekran alıntısı yaptım. E, tekrar PayPal'a girdim. Tekrar tanımlamak istedim. Direkt bu ekran çıkıyor. Bazıları cevaplamış dediğim gibi nasıl yapıyorsunuz? Karşınıza bir banka çıkıyorsa, banka listesi çıkıyorsa ve banka listesinde transfer TransferWise yoksa e, ilk önce bakın ben ezbere diyorum. Other diye, yani diğer diye bir seçenek var mı? Yoksa e, varsa onu tıklayın. Eğer yoksa da herhangi bir random, yani e, herhangi bir bankanın üstüne tıklayabilirsiniz. Random şeklinde tıklayabilirsiniz. E, bastıktan sonra, seçim yaptıktan sonra bu ekran açılıyor zaten. Burada da bu ekran açıldıktan sonra e, buraya e, TransferWise'deki short kodunu, buraya da hesap numaramızı girdikten sonra Agree tuşuna basıyoruz. E, burada size sembolik olarak ufak bir e, para yolluyor PayPal. E, şuradaki PayPal kodu yolluyor. dört haneli bir rakam yolluyor. Onu yolladıktan sonra gelip PayPal'a giriş yapacaksınız. E, zaten süreç e, gösterecek size. O şuradaki PayPal kod diye sıfır nokta sıfır bir poundluk bir para yolluyor. E, burada da dört haneli bir kod var. PayPal TransferWise hesabınıza gelen kodu dönüp PayPal'a gireceksiniz. Bu şekilde de tanımlanıyor. Ş-, e, bu kodu nereden bulacaksınız? Daha doğrusu short kodunu nereden bulacaksınız? TransferWise hesabınıza giriyorsunuz. Buradan e, Pound'a tıklıyorsunuz. Pound hesabınıza tıklıyorsunuz. Bu ekran açılıyor. Buradan e, trans, e, Pound hesap bilgilerimi görmek istiyorum. Yani şu bölüme tıklayacaksınız. Şu oka, ok tuşuna basınca hesap bilgileriniz bu şekilde görünüyor. Ben hani sildim hesap bilgilerimi. Sizin short kodu, hani PayPal'a gireceğiniz short kodu, tasnif short kodu diye şu bölümde çıkıyor. Hesap kodu da, account num-, e, numarası da şu bölümde çıkıyor. Yani bu bölümdeki numarayı short koduna, şu bölümdeki numarayı da hesap numarasına giriyorsunuz. Yani short kodunu buraya, hesap numarasını da buraya girdikten sonra onaylıyorum'a tıkladıktan so-, sonra size sembolik olarak bir PayPal, e, ödeme yapıyor. O ödemede de, e, dört haneli bir kod geliyor. O gelen kodu, e, bu aşamadan sonraki bölüme girdikten sonra hesabınız onaylanmış oluyor.
Evet, bu videoda bu kadar. Ee, bu videoyu niye çektim? Çünkü e, PayPal'ı TransferWise PayPal'a bağlarken sıkıntı yaşıyoruz diyen arkadaşlar var. Banka seçimi geliyor diyorlar. Onu da ne yapmamız lazım diye sorular geliyordu. Ee, bir de e, İngiltere üzerinden açtığımız için PayPal'ı e, farklı ülkelerde Ebay hesabına tanımlayabilir miyiz diye sorular geliyordu. Bu şekilde bu videoyla da iki soruyu cevaplamış oluyorum. Yani Pay, TransferWise PayPal'a bağlarken ilk olarak eğer karşınıza direkt şu ekran geliyorsa sıkıntı yok. Daha önceki videolarımı izleyerek yapabilirsiniz. Ya da bu videodan da devam edebilirsiniz. Eğer bu ekrandan önce herhangi bir banka seçimi ekranı geliyorsa, ya bana gelmedi ama size geliyorsa o zaman random olarak bir banka seçin. E, e, ben denemedim. Deneyen arkadaşlar yoruma yazmış. Herhangi bir random olarak bir banka seçin. Seçimden sonra bu ekran geliyor. Buradan sonra da bu sürece devam edersiniz. Sadece şu ekranın gelmesini sağlıyoruz random bir banka seçerek. Burada sort kodunu giriyoruz, account numarasını giriyoruz ve devam ediyoruz. Bir PayPal bize dört haneli bir kod yolluyor TransferWise hesabımıza. Oradaki TransferWise hesabımıza girerek e, şu şurada gelen kodu alıp e, PayPal hesabımıza, yani bu aşamadan sonra, şu aşamadan sonra gelecek kod bölümüne giriyoruz ve hesabımız tanımlanmış oluyor. Bu kadar basit. E, diğer soru ise biz İngiltere'den anlattık videoyu, PayPal hesabını. Çünkü sim kartını İngiltere'den aldığımız için istes, istesek Hollanda üzerinden de kurabiliriz ya da farklı bir ülkeden de kurabiliriz. Sadece Türkiye üzerinde yasak olduğu için Türkiye'den kuramıyoruz. Ee, İngiltere'den aldığımız için İngiltere üzerinden anlattım. Ama illa İngiltere'den açtım diye de İngiltere'den sat, e, e, satış yapma mecburiyetim yok. Yani Avrupa'nın herhangi bir, yani dünyanın eBay'in olduğu herhangi bir pazarda satışımı yapabilirim. Biz şu an bu konu İngiltere pound konusu sadece PayPal e, Türkiye'de yasak olduğu için İngiltere'den açtık. Yani ödeme hangi ülkeden gelirse gelsin otomatik olarak pound'a dönüştürülüyor ve o şekilde çekiyorsunuz. Çünkü bizim ana para birimimiz pound burada. Euro'dan da gelebilir, dolardan da gelebilir. Herhangi bir para cinsinden de gelebilir. Çok önemli değil. Her türlü para otomatik olarak pound'a dönüştürülüyor ve pound olarak siz kendi hesabınıza, yani TransferWise hesabınıza çekim yapabilirsiniz. Ee, an, yani bu şekilde de YouTube kanaldaki e, çok sorulan sorulardan birisini cevaplamış oldum. E, bu şekilde soru cevap şeklinde videolar çekmeye devam edeceğim. E, çünkü aynı sorudan çok e, defa geldi. E, video çekerek daha hem anlaşılır olur hem basit olur. Bu şekilde devam edelim soru cevaplara.
E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz like tuşuna basın. E, kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. E, sosyal medya hesaplarımı da videonun altına paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz.